Ankara Büyükşehir Belediyesi Basın Danışmanı Volkan Gültekin, katıldığı yayına bağlanan Melih Gökçek'in sözlerine karşılık verdiği Ankapark yanıtıyla gündeme oturdu. İkili arasında gerginlik yaşanırken Gültekin'den beklenmedik bir cevap geldi. TV5'te Mustafa Yılmaz'ın sunduğu Kulis Ankara'nın son konuğu Ankara Büyükşehir Belediyesi Basın Danışmanı Volkan Gültekin oldu. Canlı yayında Ankara Büyükşehir Belediyesi eski başkanı Melih Gökçek'in Ankapark projesiyle ilgili konuşulurken Gökçek de yayına bağlandı. Ankara'nın geriye düştüğü, kendisinin Yavaş'a yağ çektiği şeklindeki iddiaları yanıtlayan Gültekin, "O heyecanını alalım Melih Bey'in, o yayınlara bağlanıp gazetecilerle dalga geçmeye görev edinmiş. Ben Haber Ankara'yı satmamışken ödül törenleri düzenliyorum. Ödül töreninde fen işleri dalında yaptığı köprü ödül almış. Aynı ödül töreninde Mansur Yavaş da var. Bu aslında ödülün projeye duyulan ilgiye göre verildiğini gösteriyor" dedi. Daha sonra Melih Gökçek, "Bana bak Volkan, böyle büyük laflarda bulunma, sen benim çocuğum yaşındasın, haddini bil" yanıtını verdi. Gültekin ise karşılık olarak, "Ben 36 yaşında şu anda Ankara Büyükşehir Belediyesi'nin bir bürokratıyım. Sizse 2017'de Cumhurbaşkanı tarafından istifa ettirilmiş bir vatandaşımızsınız. Yaşın bir önemi yok. Eminim ki benden çok daha küçük çocuklar bile böyle projelere para gömmezdi" ifadelerini kullandı.